Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ali Osman Erdem. En son sizlerle birlikte etkinlik üçte kalmıştık. Hadi hep birlikte başlayalım. Aşağıdaki sayma pullarıyla modellenen işlemlere ait matematik cümlelerini yazınız. Sevgili çocuklar, burada en başta kaç tane pozitif pulum var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman işlem şudur. Artı beş. Sonrasında bak dışarıdan bir ok gelmiş. Ekleme yapılmış. Ekleme yapıldıysa artı. E kaç tane pul gelmiş buradan? iki. O zaman artı iki. iki tane pozitif pul eklemiş ve sonuçta ne olmuş? Artı yedi pul vardır değerli çocuklar. Hemen diğer örneğimize bakalım. Başlangıçta dört tane negatif pul var. Eksi dört. Sonra dışarıdan pul eklemesi yapılmış. Artı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane negatif pul eklenmiş. Buradan ne olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eksi on cevabımızdır. Hemen bu etkinliğimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane pozitif pulumuz vardır. Dışarıdan üç tane negatif pul eklenmiş. Ve burada negatif pullarla pozitif pullar birbirini götürmüş. Geriye üç tane pozitif pul kalmıştır. Yani cevabımız artı üçtür. Hemen D'ye bakalım. Burada iki, dört, altı, sekiz, sekiz tane negatif pul vardır. Buraya ne yapılmış? iki tane pozitif pul eklenmiş. Buradaki iki tane pozitif, iki tane negatif pul birbirini götürmüş. Geriye altı tane negatif pul kalmıştır. Cevabımız eksi altıdır değerli çocuklar. Etkinliğimiz gayet güzeldi. Bu etkinlik soru bankalarında karşımıza çıkar, denemelerde karşımıza çıkar. Lütfen çok iyi öğrenelim. Sevgili çocuklar, aşağıda verilen işlemleri sayma pullarıyla modelleyiniz. Sevgili çocuklar, ilkini ben yapacağım. İkinciyi size ödev olarak bırakıyorum. Daha sonrasında sizlerle birlikte kontrolünü sağlayacağız. Bize ne demiş? Eksi iki. O zaman benim iki tane negatif pulum var diyelim. bir, iki. Sonrasında bu negatif iki puluma beş tane pozitif pul eklenmiş. Şöyle çizelim. bir, iki, beş tane pozitif. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen eklendiğinde böyle belli edelim. Dışarıdan. Sonraki adımda bu iki tane negatif pulla pozitif pul birbirini götürecektir. Şöyle yapalım. Biraz ince bir kalemle yapsak daha iyi olacak. Çünkü yer pek kalmıyor. Hatta şunu da silelim.
İki tane negatif pul, iki tane pozitif pul. Bunlar birbirini götürecektir. Ve şurada üç tane pozitif pul da sonuçta kalacaktır. Ve sayma pullarıyla modelleme işlemimiz de bu şekildedir. Sevgili çocuklar, bu B seçeneğini size aynı bu yaptığım gibi ödev olarak bırakıyorum. Hatta size kalan daha kolay aynı işaretli iki sayıyı toplama işlemidir. Evet sevgili çocuklar, bu etkinliğimizde verilen işlemlerin sonucunu bulunuz diyor bize. Ee, bunu bir sonraki dersimizde yapmak istiyorum. Çünkü bir sürü örneğimiz var. Biraz da uzun sürecektir. Sıkılmamak adına sizlerle bir sonraki dersimizde görüşürüz.